Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün ne yapacağız? Bugün hesap tanıtımı yapacağım. Benden de hesabımı tanıtmamı isteyenleriniz olmuştu. Ve ben de bugün bu videoyu çekiyorum. Şimdi hemen başlayalım. Elimdeki Club Selection Potu kartları bunlar. Mbappe olsun, yüz bir Mbappe. Yani çok iyi bir kart. Ben bunu ilk geldiği zaman Potu'da gelmişti haftanın oyuncularında. Tekte bulmuştum. Yani daha iki bin yirmi bir yeni açılmıştı sanırım. İlk bir ayın içine gelmişti diye hatırlıyorum. Salah var, Müller, Mane, Kulusevski de çok isteyen olmuştu. Ben de istiyordum, buldum. Ama yani iki üç kere anca oynatmışımdır. Böyle Kimi, Pavard, Mendy olsun, Lindelöf, Süle, Koulibaly olsun, Ruben Dias, Van Dijk. Van Dijk'ı da çok isteyenler olmuştu. Van Dijk bildiğiniz üzere bu sezon sakattı. Yani bir kere Liverpool'da gelmişti, onun dışına gelmemişti. Onda da Allah'tan bulmuştuk Van Dijk'ı. Sergio Ramos var, Donnarumma, De Gea, Szczesny ve Rui Patricio var. Bende daha da çok vardı. Ama bildiğiniz üzere ben bir tane videomda bayağı bir sildim yani Potu ve Club Selection kartlarından. Çünkü bazıları şimdi daha fazla G P ediyordu. O yüzden ben de silmek istedim. Şimdi e, Legend'lara geçelim. Evet, Legend'lar böyle. Çoğu Legend'dan üçer dörder tane vardı. Ama challenge'larımızda başarılı olamayınca siliyorduk. Azaldı. Elber, Torres, Michael Owen, Van Basten, Inzaghi, Morientes var. Miura, Koller, Denis Löw, Yorke, Batistuta, Zamorano, Salas, Romario, Cole, Keane, Bergkamp, Del Piero, Bebeto. Yani hemen hemen bütün Legend'lar var. Sadece Ronaldinho'nun doksan sekizlik o Legend kartı yok elimde. Maradona var, Rummenigge, Cruyff, Totti, Figo, Denilson, Arshavin. Yani mesela şöyle kim örnek vereyim? Rosicky. Yani ben Rosicky'yi oynatmam etmem. Ama sadece elimde olsun diye bayağı bir G P yatırmıştım. Öyle almıştım. Legend Box Draw'a. Sanırım dört yüz elli oyuncunun geldiği zaman gelmişti. Yani onu da tam hatırlamıyorum. üç yüz elli de olabilir. Ee, Nakamura, Ono var. Ono da hediye gelmişti zaten. Deco. İsmini söyle. Yani telaffuzda yanlışlık olabilir. Gascoigne, Zico, Gullit, Van der Vaart, Nakata, Rivaldo, Ljungberg. Ljungberg de aynı. Ljungberg'i de ben oynatmam ama sadece elinde olsun diye açmıştım. Beckham da öyle. Pires, Nedved, Park Ji-sung, Robson, Xavi, Lampard, Iniesta, Matthäus, Gerrard, Scholes, Xabi Alonso, Rijkaard, Guardiola, Inamoto, Barry, Pirlo, Gilberto Silva, Patrick Vieira, Petit, Cafu. Yani çoğu Legend'den elimde üçer dörder tane var. Yani şimdi biz takas yapmak istesek bana siyah top veriyor. E zaten önümüzdeki sene de takas diye bir şey olmayacak. Umarım önümüzdeki sene yani bir yenilik getirir. Bu fazladan Legend'ları güzel bir şekilde kullanabiliriz. Ee, Irwin, Roberto Carlos, Lizarazu, Puyol, Beckenbauer, Campbell dört tane varmış. Maldini, ondan da dört tane. Casillas, Petr Cech, Given ve Oliver Kahn. Şimdi ise siyah toplara geçelim. Haaland, Timo Werner, Mbappe, Martinez, Gabriel Jesus. Yani siyah toplardan elimde takas yapacak çok oyuncu var. Yani ama takaslıklarda da alabileceğim oyuncu az. Mesela Vardy, Harry Kane. Keşke önümüzdeki sene taşısa. Yani taşıyacak ama gri temalı olmayacak. Yani daha fazla G P etmeyecek. Yani elimde bol bol var. Memphis Depay, Icardi, Aspas, Ben Yedder, Immobile, Aubameyang, Lukaku, Lewandowski, Dzeko, Cavani, Agüero, Higuain, İbrahimovic, Dybala, Sancho var. Yani elimde çok var. Bernardo Silva, Mahrez, Gnabry. Hani Gnabry'den üç tane var. Birini kullanıyorum. O da Bayern Münih maç değerlerinde. Pardon, dört taneymiş. Salah, Ziyech, Di Maria, Messi. Messi'den beş tane var. Rashford, Dembele, Oyarzabal, Leroy Sané, Mane, Insigne, Sterling var, Griezmann, Neymar, Cristiano Ronaldo, Llorente var, Bruno Fernandes, ondan da yine dört tane var. Kevin De Bruyne, Coutinho, Isco, Eriksen. Başka var mı? Bakalım. Son Heung-min var. Andres Iniesta var. Valverde var. De Jong var. Arthur var. Arthur'dan da üç tane varmış. Sabitzer var. Kante var. Saul var. Luis Alberto var. Goretzka var. Brozovic var. İlkay Gündoğan var. Verratti var. Pogba var. Pogba'dan da üç tane varmış. Thiago var. Koke var. Yine üç tane varmış. Henderson, Toni Kroos var. Wijnaldum. Yani siz görüyorsunuz Rodri. Bundan da üç tane var. Kimi? Kimmich'ten beş tane var. Yani Partey, Jorginho, Marquinhos, Busquets. Ondan da dört tane varmış elimizde. Arnold var. Siyah toplardan. Robertson, Jordi Alba. Böyle görüyorsunuz. Süle, De Ligt, Maguire falan. E, şimdi ikonlara geçelim.
Evet, şimdi ikonları göstereceğim. Elber var, Inzaghi, Forlan, Rashford, Fernando Torres, Rummenigge, Maradona var, yüz iki Messi, Cristiano Ronaldo, Rivaldo var, Lionel Messi, Kaka, Nakata var, Ronaldinho var, Beckham var. Beckham'ın Real Madrid kartı da var. Ryan Giggs, Giggs'ten dört tane var. Yani Giggs benim artık korkulu rüyam gibi bir şey olmuştu. Iniesta, Steven Gerrard, Patrick Vieira, Rijkaard var, Cafu, Irwin, Maldini, Campbell, Beckenbauer, Puyol ve de Petr Cech. İkonlarım da böyleydi. Yani hesabı tanıtmamı istediğiniz ben de sizlere tanıttım. Video bu kadardı. Google Play Kod çekilişine katılabilirsiniz. Dediğim gibi beş yüz abone de açıklanacak. Ona da ben bu videoyu çekerken dört yüz yirmi yedi abone, yetmiş üç abone kaldı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın.